NIGHTHAVEN Ace Ban olur. Defansız çok güzel. Tadından geçilmez. Gayet iyi. Your boat to feel the red. Aa, ne diyor ya adamlar? Allah Allah. Ne alalım? What, what do you need guys? Uh, I can play Melusi, Fenrir if you want, Valkyrie. Hmm.
You can play what you want, this uh, my mad side.
Okay. Oni takımı bir önceki Villa maçından ötürü yaralı herhalde. Bunlar Villa maçında mı vardı? Hangi maçta vardı chat? Oni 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 demiştik. Gitmiş yanlarındaki bir tane kankaları. Nereden hatırlıyorum ya? Beynim direkt sıfırlanıyor, farkında mısınız? Sıfırlanan beyin. Hadi bu ay ara dur. Nerede? Drone. Değil mi? Zınk burada kanka. Bu shield'ı şöyle koysak çok mu mantıklı? Mantıklı değil. Kol geldi. Şöyle koysak çok mu mantıklı? Bence böyle olur gibi. Doc'la konuşuyor Frost. Eyvallah vacın. Hani ya yani YouTube'u boş kalmaması için dediğin gibi win lose hiç fark etmez abi. En ufak öğretici bir şey bile çok tatlı oluyor rank maçta. Dediğin gibi ben de elimden geldiği kadar yüklemeye çalışıyorum işte. Ama o Oni klan bir tık sağlam bir klan değil herhalde chat.
Is it bridge? Watch out. Ash dead, garage at least one more. Also main bridge still one. One five.
Op
In breach, nice.
Last yellow
four, last operator standing.
Taciz atışı açıyorum chat. Ne güzel açı varmış oğlum burada lan. Ben hep burada oynarım ki. On me, on me.
Op four eliminated.
Oy.
Mission successful.
Hem Catwalk'u görüyorsun. Hem burayı görüyorsun. Hem adamlar senin kafanı görmüyor. Lan tatlı açıymış ha. Bir defa burada bir de Alibi ile bir fight atmıştım. O da çok epikti. Bir daha bir bu sezon yine aynı şekilde bir defa da şey yaşadım. Ee, neydir onun adı? Orada başka bir adam vardı. Ace falan atmıştı. O yüzden o tarafta eğer o duvar açılmazsa oynamak bence bir tık avantajlı chat. Hmm, ben hızlı bir şekilde Caveira'mı alayım. Bunlardan uzaklara gideyim. Bugün Caveira'lar beni üzmüyor bir tık. Selam Sparks, hoş geldin. Köşenin diğer tarafa koysan daha mantıklı değil mi? Kapıya çok açıksın. Abi shield'ı bilemedim ya nereye koyacağımı. Keşke bulletproof kamera alsaydım. Bilmiyorum Hatun. Ben nasıl bileceğim? Balık yağı hapı iç. Hatırlamaya çalış. Şifresini unutmuş. Nasıl bulacak? He? Ubisoft şifresini unutmuş. Şifremi unuttum'a bas. Pembe Caveira'sı. Selamlar Date yo. Hoş geldin. Acaba ne zaman Caveira Black Ice çıkacak? Artık çıksın ya. Var mı lan yoksa Caveira Pistol Black Ice?
Ten seconds to insertion.
Yok değil mi chat? Hiç kill atayım.
Five seconds to insertion.
Ya bir de
Bomb location secure.
ekstradan artık korkusuzca main hesabımda deliler gibi rank maç attığım için eğleniyorum da abi ya. Smurf'ümde falan olunca ben artık zevk alamıyorum. Böyle main'de atmak bence en eğlencelisi biliyorsunuz ki. Uh, they have Brava.
Uh, garage is open, watch out.
Yeah. Hatch soft by the way. Allah.
Heartbeat sensor activated.
Gördüler beni. Kaç. Kaç Rembey.
They, they are trying to hunt me.
Mm. I have the cam next to you. I can tell you if he comes up.
Just, just play on time.
Yeah, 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 I can play time.
Come. Green kitchen one. Breaching. One red ping, one in kitchen. Last two kitchen, engineer.
Op four, last stop standing. Op four eliminated.
Nice call out.
Mission successful.
Çok güzel round. Ah, nice abi. Deli dana gameplay ya. Gerçekten seviyoruz ya bu caveira işini chat. Bak drone göz, gö, gö, drone'a gözüktüm. Son anda anladım çünkü beni böyle kıskaç altına almaya çalışıyorlardı. Hemen fırladım. Bir daha drone'ladı. Kendimi unutturdum. Zamanı oynadım. Bir kişi de oyundan çıktı. Tertemiz oldu abi. Çok güzel. Bu maç var ya böyle tereyağından kıl çeker misali. Easy peasy olacak. Tereyağından kıl çekmek zor mu kolay mı? <clears throat> İngiliz bir lose aldı.
So sorry guys.
Az daha ekrana vuracaktı. <laughs> Enti enti.
İyi denemiştim ama.
Evet. Enti. Oğlum sekiz kilim var lan. Takımda bak chat. sekiz kili var. iki kişinin birer kili var. Diğer iki kişinin sıfır kili var. Dördüncü rounda gidiyorlar. Oğlum hiçbir şey yapmadı takımın. Obo. Çok zor ya. Dayan Sottonat. Dayan. <clears throat> Acaba Caveira'nın ayak numarası kaç? kırk üç falandır. kırk iki, kırk. Evet. Böyle anlarda ne yapıyoruz chat? Demons'ın bizi avlaması için bekliyoruz.
Down to ten seconds. Five seconds.
Tereyağından kıl çekmek çok uğraştırıcı. Elin her yeri yağ oluyor sen onu alana kadar. Ha pardon o zaman.
Nereden kıl çekmek kolay olur? Daha o, onu yaptım o zaman.
Pushing top floor. Garage. I keep on the barrage, watch out.
O Demon salmamışlar.
Opening main now. At least three top.
Op four has located a bomb.
Allah! O ne oğlum?
Reload.
Erkeksiz çığlık geldi Rembey'den.
Uh, going down the stairs. You. Uh, main lobby stairs, coming down. Only the Ash, you can interrogate him. If you can. He's coming, coming down.
Aa, Grim up floor my bad. Drone save'leyip duruyorlar arkalarına ya. Vallahi elimden gelen her şeyi yaptım artık, buradan sonrası onlarda. İki round ama güzel aldık en azından. Bebeğin elinden biberon almak daha kolay. Ay üzülürsün lan, öyle bir şey yapma. Çocuğun elinden niye biberon alıyorsun? Selamlar Umut Kral, hoş geldin. dört bin yandan Legion'ın o silahı. Hadi bana bir yaparsın. Harbiden oğlum bunlar bir önceki villa maçındaki elemanlar. Vanabi'nin niye şu an sıfır kill var? Daha demin on kill yok muydu bu adamın?
Friendly, last operator standing. All friendlies were eliminated. Mission failure.
Adam dümdüz kapıdan girip vurmuş. Şuna bak. Vallahi kral gördüğün gibi işte, yani videoda gördüğün neyse o. Nasıl videoda nasıl görüyorsun sen onu? Yani ne nasıl vurmuşum sence? on yedi kill'le maç kaybettim bugün sabah. Bu oyun bana daha fazla psikolojik hasar veremez. O ne oğlum öyle. Termite oynamalı mıyım? Sadece Nighthaven'da Termite oynarım.
Clutch attın ha. Clutch attım ve adam sana bağırdı çağırdı mı bir şey mi dedi?
Öldürdün öldürdün diyor. Biliyor musun öldürdün?
Ha, hıncını aldın ha. E, Termite oynayacaktım. Can I play Termite? If you want. Görüyorum. Yok ya, bu Oniler bana kızgın. Villa maçından kızgın. Yendik diye adamları. Termite salmıyor chat.
We need to locate a bomb.
Ne yapalım? Yine Dokkaebi Nøkk. İkisinden birini oynayayım mı? Dokkaebi oynayayım hadi. Hı. Bence insanın beyninde hasar bırakan en sıkıntılı oyunlardan e, LoL ya chat bence. LoL hem kitlesel anlamda hem de oyun anlamında bence çok büyük hasar bırakıyor insanda.
Ten seconds. Five seconds.
Hmm.
Be advised your drone has located a bomb. You found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
O Legion açtı orayı, ne yapacak sonra? Atladı şimdi de aşağıya.
They have two barrel.
Legion in kitchen.
Two inside, uh, pillar, and one was electrical. Electrical. Or connected.
Oğlum bizim adam sandım arkasından vurmayayım diye. Meğersem bizim adam camın dışındaymış. Çok güzel alıyordum kill'i. Tomorrow half H P maybe. Legion roaming guys, be careful.
Uh, to our connector.
Nice. Lot connector, lot connector. Ah be. Testo Taylan adam dışarıdaymış oldum gerçekten. My bad ya.
Op four eliminated.
Çok çok güzel de girmiştim ya. <clears throat> Oyun bazen rakibe öyle bir moment verir ki saçma sapan maçlar gidiyor, evet. Abi bugün sırf dört kere üç sıfırdan maç veriyoruz, delireceğim.
Vallahi chat, sol gözümle yengenizin maçını takip ediyorum. Kızın cebelleşini bir görseniz siz şu anki halinize şükredersiniz. Takımda herkesin birer kili falan var. Bir iki kişinin sıfır kili var. Kendisi daha demin clutch attı. on iki kili falan var. Ve bu, bunu ilk defa yaşamıyor. Ben ne zaman böyle göz ucuyla takip etsem her zaman böyle sekiz kill, yedi kill, dokuz kill, takım yardım etmiyor. Info vermiyorlar falan. Ona rağmen oynuyor. Eğleniyor yani. Ve solo oynuyor. Mutlu, solo oynamaktan aşırı mutlu. Takımla falan girince birazcık geriliyor böyle. Ba- bazen de bazı insanlar soloyken mutlu oluyor yani.
We need to locate a bomb.
Taba bas bakayım. on bir kill. Diğerleri ne durumda? Ay, üç kill'e ulaşmış birisi, Allah şükürler olsun. <clears throat> Oyun harbiden ya bir şeyler yapam bak bir şeyler yapamıyor olsam bile they have kapkan.
Told you.
Yani info ver, oyununu ortaya koy. Ne bileyim ya, en ufak bir şey ya chat.
Ten seconds to insertion.
Millet hiçbir şey yapamıyor gerçekten. Her her eloda böyle değişik değişik insanlar dolu.
Five seconds.
Adam buraya bir yere kapkan attı bu arada.
Mission is locate and defuse a bomb.
Agresif bir push yapacağım. Buraya atmadığına eminim. Şu kapıya falan attı o.
Torch is on. You located a bomb.
Nerede oğlum millet?
Leaving meeting. Coming kitchen star maybe.
Exo, exo, exo. Mesela bak bu adamlar dört takım. Belki e, şey farklıdır. Adam info veriyor. Hala mesela o meetingden adam bunun önünden, Fuse'un önünden geçip aşağıya girip beni vurabiliyor. Yani çok garip abi ya. Çok ilginç yani. One injure I think. Kapkan injure.
Ve hala yukarıdan kendi arkadaşını fuse'luyor. Kanka sakin ol öncelikle. Nice, good job.
Op four eliminated.
G G bro.
Friendly mission successful.
G G. Gerçekten ilginç maçlar dönüyor sevgili YouTube'um, sevgili izleyicilerim, canlarım, bir tanelerim. Tatlı bir NIGHTHAVEN Labs maçıydı. sekiz kill almışız. Bir tane asist almışız. Güzel bir açı gösterdim. Karşı takımdan birisi mental breakdown yedi. Oyundan çıktı ve bu sayede winimizi aldık. Let's go. on dokuz dakikalık tatlı bir maç YouTube'a gidiyor. YouTube, hoşçakalın. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek <laughs> üzere. Bay bay.